Mansur Yavaş kendi döneminde tek bir arsa üretmedi. Bak, tek bir arsa üretmedi. Yani üretirsin, ben çok arsa ürettim ve o ürettiğim arsaları sattım. Satarak da belediyeye şöyle şeyi alırsınız, arsayı alırsınız.
Ne demek arsa üretmek Sayın Başkan?
Arsayı aldıktan sonra planlama yaparsınız. Arsanın değeri atarak söylüyorum otuz liraysa olur bin beş yüz lira. Hmm. Vereceğiniz oradaki yoğunluğa göre.
Değerlendirme.
Ve ondan sonra satarak belediyeye gelir getirirsiniz. Ben bunu çok yaptım. Mansur Yavaş kendi döneminde tek bir arsa üretmedi. Bak, tek bir arsa üretmedi. Yani üretirsin, ben çok arsa ürettim ve o ürettiğim arsaları sattım. Satarak da belediyeye şöyle şeyi alırsınız, arsayı alırsınız.
Ne demek arsa üretmek Sayın Başkan?
Arsayı aldıktan sonra planlama yaparsınız. Arsanın değeri atarak söylüyorum otuz liraysa olur bin beş yüz lira. Hmm. Vereceğiniz oradaki yoğunluğa göre.
Değerlendirme.
Ve ondan sonra satarak belediyeye gelir getirirsiniz. Ben bunu çok yaptım.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.